Arkadaşlar bu videomuzda sabun eldesinde kullanılan karboksil asitlerimiz nelerdir? Sert sabunların özellikleri nelerdir? Bunlara bakacağız. Öncelikle biz sabun eldesinde kullandığımız karboksil asitlerimiz şunlardır. Oleik asiti kullanıyoruz veya stearoik asiti kullanıyoruz veya palmitik asiti ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Sabun eldesinde karboksil asit olarak oleik asit, stearoik asit ve palmitik asiti kullanmaktayız. Şimdi geliyoruz sert sabun yani beyaz sabun özelliklerine, nasıl elde edildiğine bakacağız. Biz biliyoruz ki yağ asitlerimizin sodyum artı yani sodyum hidroksitli bir ortamda hidrolizlenmesi sonucunda oluşan sabunlara biz sert sabun yani beyaz sabun diyoruz arkadaşlar. Bunu tekrar tekrar ifade etmiştik zaten. Yani yapı olarak baktığımız zaman şöyle bir gliseril steroid asitimiz var. Steroid yapımız var. İşte bu yapı yağdır arkadaşlar. İşte bu yağın sodyum hidroksitli bir ortamda hidrolizlenmesi sonucunda görüldüğü üzere sodyum stearat oluşmaktadır. Yani sodyum stearat dediğimiz sabundur arkadaşlar. Sabun oluşuyor artı gliserin oluşmaktadır. İşte bu olaya biz zaten ne demiştik arkadaşlar daha öncesinde? Sabunlaşma demiştik. Sabunlaşma tepkimesi. Görüldüğü üzere gliseril stearatın yani bir yağ asidinin sodyum hidroksitli bir ortamda sodyum ile tepkimesi sonucunda sodyum stearat oluşmaktadır. İşte bu sodyum stearat'a biz sabun diyoruz. Gerçekleşen bu olaya da sabunlaşma diyoruz. Peki bu sodyum stearatı yani C17H35 COONa şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. İşte bu yapının açık halini yazdığımız zaman şöyle CH3 olacak, CH2, CH2, CH2 şeklinde uzun bir karbon zinciri var. Ne kadar karbon zinciri var arkadaşlar? Şurada da zaten görüyoruz. C17, C17H35 kadar uzun bir karbon zinciri olacaktır. Yani 17 tane karbon zinciri olacak. Artı daha sonra karboksilli grubumuz var burada. Yani şurada da zaten görüyoruz karboksil grubumuz var. İşte bu karboksil grubuna daha sonra kim bağlanıyor? Sodyum artı bağlanıyor. Ve böylelikle sodyum stearat oluşmuş oluyor. İşte bu yapıya biz sabun diyoruz. Yani sodyum stearat yapısına aynı zamanda beyaz sabun veya sert sabun diyoruz. İşte bu sert sabunu aynı zamanda kalıp sabunu da denilmektedir. Dolayısıyla sert sabunların oluşum mekanizması bu şekildedir. Yağ asidimiz var. Görüldüğü üzere şurası bir yağdır. Yani şu yapı, kırmızıyla gösterilen bu yapı, yani gliserin stearat bir yağ asididir. Bu yağ asidi sodyum hidroksitin olduğu bir ortamda sodyum artı ile birleşerek sodyum stearatı oluşturuyor.
Bu yapıda karşımıza şu şekilde de çıkabilir arkadaşlar sabun. C17 H35 COO Na şeklinde, yani şu yapı karşımıza çıkabilir sabun olarak. Dolayısıyla bu yapıyı da bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu yapıya sabun diyoruz. Bu yapının sonucunda bir de gliserin oluşuyor. Bu olaya da sabunlaşma diyoruz. İşte bu sodyum stearatın, yani bu sabunun açık haline bakacak olursak şöyle uzun bir karbon zincirimiz var. Ne kadar olacak bu karbon zinciri? Görüldüğü üzere 17 tane karbon olduğu için şöyle 17 tane CH3 CH2 şeklinde devam edeceğiz. Toplamda 17 tane karbon olacak. Daha sonra COO eksi dediğimiz karboksil grubu ve buna bağlanan sodyum artı olacak. İşte bu yapıya biz sabun diyeceğiz. Bu sabun sodyum stearattır. Yani beyaz sabundur. Buna aynı zamanda biz sert sabun diyoruz ve aynı zamanda buna kalıp sabun denilmektedir arkadaşlar. Yani sert sabunlara aynı zamanda kalıp sabunları olarak da ifade edilebilir. Görüldüğü üzere arkadaşlar sert sabunlarda biz neyi kullandık peki? Sert sabunda bir yağ kullandık. Aynı zamanda su kullanılıyor. Ve sodyum hidroksit kullanılıyor. O halde şöyle diyelim. Zaten ne diyoruz biz? Hidrolizlenmesi sonucunda diyoruz. Dolayısıyla sert sabun esnasında su kullanıyoruz. Daha sonra yağ kullanıyoruz. Artı bir de sodyum hidroksiti kullanıyoruz. NaOH'ı kullanmış oluyoruz. O halde sert sabun elde edilirken su kullanılır, yağ kullanılır ve sodyum hidroksit kullanılmaktadır. Şimdi arkadaşlar biz burada sert sabunu demin de yukarıda ifade ettik. Sorularda karşımıza şöyle çıkabilir. C17 H35 COO eksi Na artı şeklinde karşımıza gelebileceği gibi şu şekilde de gelebilir arkadaşlar. Yani bunları gördüğümüz zaman şaşırmayalım. CH3 tire CH2'den kaç tane kalacaktır o halde? CH2'den toplamda 16 tane kalacaktır. Tire diyeceğiz arkadaşlar. CO2 diyeceğiz. Artı Na artı diyeceğiz arkadaşlar. Yani bu şekilde de karşımıza gelebilir sabunlar. Şu yapıları bileceğiz arkadaşlar. C17H35 COO Na artı veya şuradaki yapıda şu zincirde şu CH3'ü dışarıda bıraktığımız zaman şu geride kalan CH2'leri topluyoruz. Daha sonra şu CO2'deki iki tane COO'da bu iki tane oksijeni CO2 şeklinde de yazabiliriz. Şurada da görüldüğü üzere ve Na artı diyeceğiz. Yani burada yine Ne olacak arkadaşlar? Sabun olacaktır. Yani şu yapıyı gördüğümüz zaman sabun olduğunu bileceğiz. Yine şu yapıyı gördüğümüz zaman sabun olduğunu bileceğiz. Zaten bu yapının toplamı buna eşit oluyor arkadaşlar. O halde bunları bilmemiz gerekiyor. Suda çözündüğünde bunlar ne verecektir arkadaşlar? Tabii ki sodyum artı verecek. Neden? Çünkü dışarıda ne vardır? Sodyum artı vardır. Dolayısıyla bunlar suda çözündükleri zaman dışarıya ne vereceklerdir? Yani suya ne vereceklerdir? Sodyum artı iyonunu vereceklerdir. Sert sabunlarımızın özellikleri bunlardır. O halde baştan ifade edersek tekrardan sabun elde edilirken oleik asiti, stearik asiti veya palmitik asiti kullanıyoruz. Yani karboksil asiti olarak. Sert sabunlar için diğer bir isminin beyaz sabun olduğunu söylemiştik zaten, biliyoruz. Sert sabunlar yani beyaz sabunlar yağ asitlerinin sodyum artı yani sodyum hidroksitli ortamda sodyum artı ile tepkimesi sonucunda oluşmaktadır. Bu şekilde oluşan sabunlara sert sabun veya beyaz sabun diyoruz. Şu yapımız neydi arkadaşlar? Bu yapımız, şu yapımızın ismi aslında bir yağ asitidir. Gliseril stearattır. Bu bir yağdır arkadaşlar. İşte bu yağ asitimiz sodyum hidroksit ile hidrolizlenmesi sonucunda C17H35COONa şeklinde bir yapı oluşturuyor. Biz buna sodyum stearat diyoruz. Artı bir de gliserin oluşuyor arkadaşlar. İşte şu yapıya biz ne diyoruz? Bu yapıya, sodyum stearata sabun diyoruz arkadaşlar. Bu gerçekleşen olaya da sabunlaşma diyoruz. Sodyum stearatı daha açık bir şekilde de gösterebiliriz. Yani CH3, CH2 görüldüğü üzere uzun bir karbon zincirimiz var. Ardından bu karbon zincirinin uç kısmında COO eksi yani karboksil grubumuz var. İşte bu karboksil gruba sodyum artı bağlanıyor ve sabun oluşmuş oluyor. Yani sodyum stearat sabunu oluşmuş oluyor. Bu sabuna biz aynı zamanda beyaz sabun diyoruz. Aynı zamanda sert sabun diyoruz. Sert sabun olduğu için aynı zamanda da kalıp sabun olarak ifade etmekteyiz arkadaşlar. Sert sabun elde edilirken peki ne kullanıyoruz? Suyu kullanıyoruz arkadaşlar. Yağ kullanıyoruz ve artı bir de sodyum hidroksiti kullanıyoruz. 3 tane madde kullanmış olacağız. Sabunlar karşımıza C17H35COO Na artı şeklinde de gelebilir veya CH3 C, parantez içerisinde olacak. CH2 bundan toplamda 16 tane tire CO2 yani şuradaki oksijeni direkt toplamış oluyoruz. Yani CO2 şeklinde eksi diyeceğiz. Sodyum artı şeklinde de oluşturabiliriz. İşte bu iki yapı bize sabunu gösteriyor arkadaşlar. Hani karşımıza çıkarsa şaşırmayalım. Dolayısıyla bu sabun suda iyonlaştığı zaman dışarıya ne verecektir? Sodyum artı iyonu verecektir. O halde sert sabunlarımızın özellikleri bunlardır.
Peki geliyoruz daha sonra yumuşak sabun nedir? Yumuşak sabunun özelliklerine hemen bakacağız. Yumuşak sabun diye bir başlık açalım hemen. Şöyle yumuşak sabun diyelim. Arkadaşlar yumuşak sabunlarda da ne vardı? Yumuşak sabunlarda da yağ asitlerimiz var yine. İşte bu yağ asitleri bu sefer neyle tepkimeye giriyor? Nasıl bir ortamda? KOH'ın olduğu bir ortamda tepkimeye girerek, yani burada potasyum ile tepkimeye girerek neyi oluşturuyor arkadaşlar? Yumuşak sabunu, yani sabunu oluşturuyor. Yumuşak sabun diyoruz oluşan sabuna. Sabuna aynı zamanda ne diyoruz biz buna? Arap sabunu da diyoruz arkadaşlar. Ne vardı burada? Yine yağ asitimiz var. Ortamda bu sefer KOH var. Burada KOH'da potasyum ile tepkimeye girerek yağ asitleri yumuşak sabunları veya diğer isimle Arap sabunlarını oluşturmaktadır. Arkadaşlar yumuşak sabunlarda yine bir yağ asidimiz olan gliseril stearat vardır. İşte bu gliseril stearat yani yağımız bu sefer KOH'ın olduğu bir ortamda potasyum ile tepkimeye girerek yapı olarak yine sodyumda olduğu gibi C17H35COO, bu sefer son kısma bağlanan hangisi olacaktır? K artı olacaktır. Artı gliserini ne yapıyor? Oluşturuyor. İşte oluşan şu yapıya biz ne diyeceğiz? Yine sabun diyeceğiz. Yani potasyum stearat diyeceğiz bu sefer. Potasyum stearat diyeceğiz. Bunun diğer bir ismi de Arap sabunudur. O halde bu C17H35COOK'yı açık bir ifadeyle anlatırsak şöyle bir yapı olacaktır arkadaşlar. Uzun bir karbon zincirimiz olacak. Toplamda kaç karbon olacaktır? 17 tane karbon olacaktır. Daha sonra karboksil grubumuz ve bu karboksil gruba bağlanan K artı olacaktır. İşte şu yapının, yani bu yapının açık hali burasıdır arkadaşlar. Açık hali bu şekilde gösteriliyor. Yani C17H35COOK açık halde bu şekilde gösteriliyor. Uzun bir karbon zinciri, toplamda 17 karbon olacak. 35 tane de hidrojen olacak bu karbonlara bağlı olan. Ardından karboksil grubumuz var ve bu karboksil grubuna bağlanan potasyum vardır. İşte oluşan bu yapıya biz potasyum stearat diyoruz. Yani diğer bir ismiyle Arap sabunudur arkadaşlar. Biz bu potasyum stearatı iki şekilde karşımıza çıkabilir sorularda. Yani C17H35COOK şeklinde de gelebilir karşımıza veya CH3, yani şu CH3'ü dışarıda bırakıp direkt şuradaki toplam geri kalan CH2'yi topluyoruz. Yani toplamda da 16 tane CH2 olacaktır. Yani CH3 16 tane CH2 tire COO K art, CO eksi K artı şeklinde olabilir burası veya şu şekilde de olabilir bu yapı karşımıza şöyle de çıkabilir. CO2 K artı şeklinde de CO2 eksi K artı şeklinde de karşımıza çıkabilir. Yani şurada yukarıda da ifade ettiğimiz gibi potasyumda görüldüğü üzere şurada da sodyumda da görüldüğü üzere bu şekilde gösterebiliriz arkadaşlar. O halde yumuşak sabunlar için şunları söyleyebiliyoruz. Yumuşak sabunlar yağ asitlerinin KOH'lı ortamda yani potasyum hidroksitli ortamda tepkimesi sonucunda oluşuyor. Bu sabunlara biz yumuşak sabun veya Arap sabunu diyoruz. Yapı olarak yani tepkime olarak sabunlaşma tepkimesi ise yine şurada görüldüğü üzere bir gliseril stearat vardır. Bu yağ asidi veya yağdır arkadaşlar. Dolayısıyla bu KOH'lı ortamda yani potasyum hidroksitli ortamda tepkimeye giriyor. Tepkime sonucunda da C17H35 COO eksi K artı şeklinde bir yapımız oluşuyor. Bu yapıya biz ne diyoruz? Potasyum stearat diyoruz. Yani diğer bir adı bunun Arap sabunudur. Yan ürün olarak da gliserin elde edilmektedir. İşte bu C17H35COOH'ın OOO K artının açık hali ise bu şekildedir. Toplamda şurada şöyle bu yapının içerisinde toplamda 17 tane karbon ve 35 tane hidrojen vardır. Uzun bir karbon zincirimiz var. Bu karbon zinciri daha sonra karboksil grubu bulunduruyor ve ardından da potasyum artıyı bulunduracaktır. Bu yapıya biz potasyum stearat diyoruz. Yani diğer bir adıyla Arap sabunu diyoruz. Bu sabun arkadaşlar karşımıza C17H35 COO eksi K artı şeklinde de gelebilir veya CH3'ü dışarıda bırakır. Daha sonra CH2'den de toplamda 16 tane olur. Ve ayrıca COO eksi K artı şeklinde de gelebilir veya bu COO eksiği bize CO2 eksi K artı şeklinde de gösterebilirler. Dolayısıyla bunları gördüğümüz zaman şaşırmayalım arkadaşlar. Dolayısıyla yumuşak sabunlar ve sert sabunların ayrıca sabunlarda kullanılan karboksil asitlerin neler olduğunu da bu videomuzda öğrenmiş olduk.